Ben ona anlattım meseleyi. Efendim, demokrasi var, hak, özgürlük var ama gökyüzünde, yere inmiyor bize. Bütün Türkiye dışındaki Türk topluluklarının içinde sadece Bulgaristan'da Türk okulu yok. Bulgaristan'da bin, iki bin bir yılında efendim bunlar hesap tutuyorlar. Türkçenin ana dilinin efendim okunmasına müsaade ettikleri zaman yüz on altı bin çocuk ana dili kurslarına yazıldı. Belediye okullarında. Şimdi kaldı beş bin kişi. Yok. Bitiyoruz. Bitiyoruz bütün şeylerde. Türk'ün hakkı, hukuku, demokraside de korunmuyor. Riayet edilmiyor. Problemimiz bu. Ee, iki hafta önce galiba Sofya'ya e, Dış Türkler ve Akraba Topluluklar Kurumu'ndan, Bakanlar Kurulu'nun yanında onun başkanı geldi bir heyetle. Orada da biz konuştuk bu meseleleri. E, yapacağız, yapacağız ama yapamıyorlar. Niçin? Bulgar devleti kabul etmiyor. Biz bütün Avrupa ölçülerine göre hem etnik azınlıkız hem de efendim dinsel azınlıkız. Ama bu bir yerde yok. Bulgaristan bugüne bugün memleketinde Türk varlığını kabul etmiyor. Hiçbir kanunda göremezsiniz Türk var, Türk adını. Yalnız bize diyorlar Bulgar olmayan azınlıklar. O kategoriye soktular bizi. Ana dilini oku istediğin kadar. Ama ne öğretmen var, ne e, ders kitabı var, ne de Bulgar okulunda sana ana dilini okumak için e, oda ayrılıyor. E bunu görüyorlar. Ne yapmak lazım? Biz bunu uluslararası teşkilatlara bildiriyoruz. Ee, Sofya'ya gelen Türkiye devlet e, yöneticilerine bildiriyoruz. Bizim efendim Bulgaristan Türklerinin durumunu öteki Balkan ülkelerinde olan Türk azınlıklarının durumu ile birleştirmek lazım. Ne var? Öteki Arna, şey, Makedonya'da, Bosna'da, Hersek'te falan olan Türkler onların anayasasına girmiş. Bizim memleketimizde Türk ulusal azınlığı vardır. Ve onların efendim ihtiyaçları özel kanunlarla halledilir diye yazılıyor. Bizde böyle bir şey yok. Her şeyden evvela diyorum ben, bizde bir kimlik yozlaşması var. Onun için biz efendim Bulgar anayasasına Bulgaristan'da ulusal azınlık vardır, ulusal Türk azınlığı vardır ibaresini yazdırmamız lazım. Senin varlığını tanısın. Etnik varlığını tanısın. Bu yok. Ve bunu herkes de biliyor. E bunlar hiç ses çıkarmıyorlar. Geçen akşam bir film e, gösterdiler isim değiştirme kampanyası ile ilgili de. Orada Bulgar'ın biri diyor ya bu Türkler o kadar da yüzsüz, azınlık olmak istiyorlar Bulgaristan'da mı? Bak bu kadar imtiyazları var, şusu var, busu var. Bir de üstüne bu yetmemiş de azınlık olacaklarmış. Durum bu. Onun için efendim üç dönemde biz hadi e, eski dönemde, krallık döneminde hiç olmazsa anayasada haklarımız vardı, Türklüğümüz tanınıyordu. Efendim komünizmde çeşitli şekiller aldık ve Bulgar Türkleri ve Bulgaristan Türkleri ve bu Türk kökenli Bulgar vatandaşları şu bu Müslüman. Şimdi Müslümanız elhamdülillah. Buralara gelen bizim başbakanlar, cumhurbaşkanları Bulgaristan'da Müslüman vardır, çok namusludur, çok çalışkandır. Biz onlar vasıtasıyla gelişiyoruz. Ama bu Müslüman kelimesinden ne anlıyor o? Onun Müslüman kelimesinden anladığı bu Müslümanlar o zalim, o katil Osmanlı tarafından zorla efendim Müslüman yapılan, Türkleştirilen Bulgarların torunlarıdır. Binaenaleyh Bulgardır. Ben Müslümanım dedikten sonra onların anlayışına göre sen Bulgarlığı kabul ediyorsun. Hatta <laughs> kahve içtik de yukarıda adı geçti. İsim meselesinde değil de daha isim meselesine gelince onu hazırlamak için dediler Türk ismi, Türk kelime olarak kullanılmayacak bir yerde.
Benim kahveciliğim yok ama Bulgarlar kahvecidir. Tursko kafe derlerdi. Türk kahvesi. İçer bütün Bulgar. Demediler, şimdi dediler yok Tursko kafe mi? İşte başka bir ad uydurdular. Kahvenin adını dahi değiştirdiler. Geçenlerde biz e, Şura Başkanı'yla bir köye saptık. Bu köy tamamıyla efendim Pomak köyü, Müslüman köyü, büyük bir köy. beş altı bin nüfusu var. O köyün nasılsa adı e, demokrasiye şu isim değiştirme meselesine gelinceye kadar Türk, neydi onun adı mı? Türk kaynağı efendim, onun da adını değiştirdiler. Şimdi bakıyorum köye girerken Bulgarski izvor diye yazıyor. Bulgar kaynağı <laughs> diyor yani. Onu dahi şey ettiler. Şimdi sen, biz Bulgaristan'da bütün efendim e, özgürlüğe, geniş demokrasiye falan Türklük için konuşamıyorsun. Türklük için konuşursan milliyetçi oluyorsun. Ama biz dayatıyoruz. Elhamdülillah benim talebemdir. Bunun gibi gençler yetişiyor. Türklük bilinci uyanık, efendim dini, dini imanı yerinde, kuvvetli. Bunlar da bizim ümidimiz. Yoksa bunlar çalışmazlar ise biz ve Balkanlarda olan öteki Türkler otuz sene sonra, kırk sene sonra yokuz. Ekstra tarafından iki kelime söyleyeceğim dördüncü Bulgaristan için. Şimdi ben dördüncü Bulgaristan'da yaşıyorum. Geçen gün çantamda var e, gazeteler ama getirmedim. Bulgar gazetelerinde çıktı. Başlık, biz bitiyoruz. Tedbir alalım. O yazıda yazıyor, bir Bulgar'a karşı Bulgaristan'da dört tane Çingene çocuğu doğuyor. Bir Bulgar'a karşı Bulgaristan'da bir seksen ikiye yakın Türk çocuğu doğuyor. Ölümlere bakıyorsun, Çingenler arasında ölümler efendim tam tersine. Bulgarlar ölüyor, Çingenler ise bütün şeye rağmen yaşıyorlar. Çünkü beş para vermiyor herif. Bulgaristan'da şimdi Türk meselesi yok, Çingene meselesi var. Güpe gündüz sanki bizim e, intikamımızı alıyorlar gibi polise saldırıyor sokakta. Sokakta insan öldürüyor. Onu da öldürüyorlar ama onu şey eden yok. Allah vermiş diyor, birini veriyor, ötekisini alıyor. Problem değil. Şimdi bütün bunları anlatıyorum ben. Sizin içinde, sizin yardımınıza da muhtacımız oldu, muhtaç olduğumuz için.